Merhaba arkadaşlar. Bugün maskeli çıktım karşınıza. Çünkü can kurtaran bu maskelerin öneminden bahsedeceğim. Bir kat, hatta yetmez iki kat takıp muhatap olduğunuz kişilere de birer ikişer kat taktırıp hayatınızı kurtarıyorsunuz. Bu maskeler çıktığından beri sağlıklı diyaloglar kurabiliyorum gerçekten. Çünkü siz de farkındasınızdır. Ağız kokusu insanları çok rahatsız eden bir kokudur. Yani kendi ağzınız kokarsa hem kendinizi rahatsız hissedersiniz hem karşıdakini rahatsız hissetmesine sebep olursunuz. Aynı şekilde karşınızdaki de öyle. Ağız kokarsa artık konuşmak, diyaloğa girmek bile istemezsiniz. Şimdi pandeminin <laughs> bence en güzel yanı ağız kokusunu engelleyen, karşı tarafa vermeyen ya da karşı taraftan size gelmesini engelleyen bu maskeler oldu. Ama bunu maskesiz de nasıl sağlarız diye düşünüyorsanız size bir kür tarifi vereceğim. Ağız bakım suyumuzu hazırlamak için ilk ihtiyacımız olan şey 2 bardak sıcak su. 2 bardak sıcak suya 2 tane kabuk tarçın atıyoruz. Ve ada çayı. Bende böyle paketli ada çayı vardı. Eğer sizde ot halinde ada çayı varsa 2 avuç kadar şöyle avucunuzu sıkın. 2 avuç kadar ada çayı atabilirsiniz. Ben de bu hazır ada çaylarından, poşetli ada çaylarından 3 tane atıyorum içine. Ada çayı bütün mikropları kıran bir çaydır. İçilmesi de çok sağlıklı ama biz bunu gargara olarak kullanacağız. Ve üçüncü ada çayımızı da atıyoruz. 2 kabuk tarçın, 3 ada çayı ve limon kabuğu. Bir limonun kabuğunu attık. Limonumuzu ikiye bölüyoruz. Yarısını sıkacağız.
Yarım limonumuzu sıktık. Gargaramızın içine boşaltıyoruz. Ve gargaramız hazır. Bu böyle 20 dakika bekleyecek. 20 dakika bekledikten sonra bunu süzüp suyunu ağzımızı çalkalamak için, gargara yapmak için kullanıyoruz. Sabah akşam yapabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuzda yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Diş etlerine zarar vermez. Tam tersi besler. Limon da asitik bir yapısı var ama suya temas edince o asitik yapısı dengeleniyor. O yüzden korkmanıza gerek yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 20 dakika geçti. Şöyle büyükçe bir bardağa süzdüm. Şimdi tadına bakacağım nasıl olmuş diye. Tadına bakacağım derken yani ağzımı çalkalayacağım. Sakın yutmayın. 2 dakika boyunca ağzımı çalkaladım. Tadı da çok hoş, kokusu da çok hoş. Çok da iyi geldi. Ağzım ferahladı böyle. Ağzımın içinde ferahladığını hissettim. Siz de deneyin bence. Ve sürekli eğer bir şişe bulursanız bir şişenin içine dökün, çantanıza atın. Sürekli onunla dışarıdayken de ağzınızı fırçalayabilirsiniz her lavaboya girdiğinizde. Hiçbir sakıncası yok. Ferahlatacaktır sizi, iyi gelecektir. Kendinize iyi bakın.